Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. MOBTL inceleyeceğiz. MOBTL iletişim hizmetleri. Arkadaşlar MOBTL bulunduğu yerde daralan kama yapmış. Detayları, olması gereken fiyatı, bunlar hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce grubumuza katılmak isteyenler açıklama kısmındaki linkten iletişim kurabilirler. Gruba katılmak istiyorum şeklinde mesaj atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenirseniz videomuza like atmayı, merak ettiğiniz şeyleri de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece potansiyellerden bahsedelim. Siz yine analizlerinizde bizim verdiğimiz bilgileri de öngörerek bir analiz yapın, alıp satacaksanız ona göre karar verirsiniz. Kendi kararınızı alın, satın. Şimdi MOBTL arkadaşlar bulunduğu yerde güzel bir daralan kama yapmış. Haftalık grafikte bakıyoruz. Burada haftalık grafikte iyi bir daralma var. Güzel bir potansiyel yaratma yönünde iyice sıkıştığını görüyoruz. Şimdi daralan kamamızın düşen kanal tarafında bir kırılım gelmesini bekliyoruz. Yani buradan bir patlamada ilk etap 4.63, 5.37 hedeflerini alabilir. Güzel duruyor teknik anlamda. Teknikte iyice şöyle bir sıkışma olmuş. Güzel bir sıkışma var. %59 tepeden düşmüş. Endeksin de iyi gitmesini düşünerekten şu anda yatay bağlantıda olduğu için bir potansiyelle yukarı doğru atma olanağı yüksek duruyor şu anda. Olası bir düşüşte düşebileceği yer olarak 3.40, 3.45 iyi duruyor. Buralara kadar bir geri gelebilir. Ama şu anda yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyoruz. Yani burada malı alırsan 4 lira altı stop olup 4 lira altında 3.60, 3.40 bandından tekrar mal toplayabilirsin. Ama 4 lira üstünde kaldıkça yukarı yönlü hareket devamlılığı gelebilir. Yukarı doğru devam edip ilk etap olmak şartıyla 4.60, ikinci etapta 5.30-5.36 bandına kadar bir hedef gözüküyor. Bulunduğu yerlerde hareket yapmasını düşünüyoruz. MOBTL'nin son günlerdeki takasına baktığımızda Bankof %13'ünü, yatırım finansı %37'sini toplamış. %76 alıcılı, %80 satıcılığa dönmeye başlamış. Artık yani yavaş yavaş alıcı kitlesi gelmeye başlamış. Buralardan uçup gitmez ama orta kısa orta vadede bir potansiyel yaratabilir. Uzun vadede birazcık daha geri çekilmesini bekliyoruz. Bunu da yapacağınız şey hemen tradeleyip kaçmak. Ne gibi? Mesela 4.17'de işlem görüyor şu anda. 4.17'den aldığımızı varsayarsak ilk etap bizi neresi bekliyor olacak? 4.55, 4.60. 4.60'larda bir bakacağız. Eğer devam ediyorsa 5.37, 5.40 bandına kadar devam edip oradan malı verip tekrardan aşağı geri düşmesini bekleyeceğiz. O genel anlamdaki düşüşünde asıl hareketi yapmak için destek alacağı nokta olarak benim düşündüğüm yer arkadaşlar şurası olarak görüyorum ben.
Şuradan güzel bir hareket yapıp buradan yukarı doğru bir devamlılık yapabilir. Burası ana desteği bunun. 2.5-2.60'lara geldiğinde daha güzel bir alış sunacaktır. Ama buradan kısa da bir hareket yaptığında 5.30-5.40'ları kaçırmamak lazım. Bunu böyle değerlendireceğiz. Genel anlamda takasının %54'ü dışarıda, %46'sı toplu. Takası çok dağınık. Bu da aşağı doğru daha devamlılık sağlayacağını söylüyor. Resmi de olması gereken fiyatı 5.91. Şu anda kendisi 4.17'de işlem görüyor. Ederinden 2 lira ucuz ama daha aşağıda yeri var. Kısa da bir kar verecek. Ondan sonra vermesini düşünüyoruz. Verecek demeyelim, vermesini düşünüyoruz. Ondan sonra tekrardan aşağı düşüp dibini yapıp 2,5 liralarda 3 liralar civarında bir dip yapıp sonra yukarı doğru devam etmesini bekliyoruz. MOBTL'nin genel anlamda takası dağınık. Toplam lot sayısı 207 milyon, lotu çok, lotu çoğalmış. Yani uzun vade için iyi değil ama kısa vade için bir %15, %20 kar alınıp kaçılabilecek bir potansiyeli var gözüküyor. MOBTL yatırımcısı böyle uzun vade düşünüyorsa birazcık yanlış ama kısa orta vade için %30, %15 bir kar marjı sunabilir arkadaşlar. 5.91 eder fiyatı var dedik. Takası dağınık. Yavaş yavaş bir toplantı var. Burada kısa da bir kar marjı verip tekrardan 2.60-2.80'lere düşmesini bekleyeceğiz. Daha doğrusu benim düşüncem böyle. Sizin analizlerinizde belki yukarı olabilir ama benim düşüncelerim bu şekilde. Siz değerlendirmelerinizi yapın. Alacaksanız alın, almayacaksanız satın. Kendi analizinize göre. Borsa Bilgini YouTube kanalına abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına arkadaşlar istediğiniz, merak ettiğiniz, analizini öğrenmek istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.